Hani anlatılan hikayelerde şöyle bir fikir geldi aklıma. Bunun startup'ını kurdum ve böyle başardım. Abi öyle başarmadı. Yani öyle başarmadığını bunu kendileri de söylüyor bu arada. Yani
Şimdi aklına bir fikir geliyor. Tamam, bir sorun görüyorsun. Sonra o sorunu çözeceğine inandığın bir fikir geliyor aklına böyle. Şimdi bunu dinleyen, izleyen herkesin böyle aklında o an canlanacak yani. Acayip fikri buldum diyor mesela. Şimdi otur onu, evet şöyle bakıyor.
ve tam öyle bakıyor bu arada. Az önce baktığın gibi bakıyor.
Onu Hı.
Bir tohum var elinde. Bu fikir olsun. Bu fikir bir tohum olmuş olsun. Sen bu tohumu cebinde tutarak bir orman yapamazsın. Bu tohumu toprağa ekmediğin müddetçe asla o büyümeyecek zaten. Ve bunu
Bana diyor ki NDA imzalayacağız. Yani benim fikrim var. Ben fikre dair hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> NDA imzalayacağız diyor. Tamam diyorsun, sözleşme geliyor. İşte bilgi sızarsa 50 bin dolarlık cezam var.
ceza maddesi.
Ya niye sızdırayım senin dandik fikrin, orası ayrı konu. Gerdiler beni durup dururken. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Benim sürekli fikir geliyor bana zaten. İnsanlar doğal olarak bir fikrim var, kaça yaparız diye bana geliyor. Şimdi
Ama bir şey yapacaksan da bu arada işte execution tam olarak o. Kendi yatağını verebilmen lazım ki önce. Ondan sonra ortaya bir şey çıkmış olsun. İnsanlar da bu sisteme güvenmeye başlasın. Sistemin bir açığı varsa da önce onu sen bul. Yani bu hafta seninle birlikte bence böyle de yeni girişimcilerin özellikle çok fazla üzerine düştüğü ve bunu aslında bir takıntıya dönüştürdükleri bir konu. Milyon dolarlık bir fikrim var. Ya çalınırsa? Ne diyorsun? Sence çalınır mı?
ya kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlardan birisindeyiz. Bunu bu arada şeyde konuştuk. Ondan sonra Girişenler Kulübü'nde konuştuğumuz konulardan birisiydi zaten.
2 sene önce konuşmuştuk, evet.
Bu aynen. Fikirlerim hala aynı bu arada. Bir sürü şey değişti ama fikrim değişmedi. Ya ben şöyle bakıyorum bu arada konuya direkt. Bu soru üzerine direkt damardan gireyim yani. Abi şimdi diyor ki benim bir fikrim var. İşte milyar dolarlık bir fikir falan. Ama söyleyemem. Hani çalınır. Şimdi fikir dediğin şeyin hani bu ürün oluyor. Yani bizim özelimizde olduğu için bir mobil uygulama oluyor atıyorum. Abi bu işin ortaya çıkışının şöyle bir akışı var zaten. Hani fikir dediğim şeyin ortaya çıkışında. Sen devam ediyorsun. Hayatın akıyor. Sonra bir sorun problemle karşılaşıyorsun. Sonra o sorunu daha iyi hale getirebileceğine inandığın bir çözüm buluyorsun. Ve diyorsun ki bunu işte ürüne dönüştüreyim ve ürün yapayım. Şimdi zaten böyle bir ortaya çıkış örgüsü içerisinde mantıken bu sorunla başka bir sürü insan karşılaşıyordur. Dolayısıyla atıyorum işte bu sorun dünya üzerinde yaşayan 500 bin insan varsa sen o fikri ortaya ilk çıkaran seçilmiş kişi olamazsın. Yani gözünü seveyim.
Kesinlikle katılıyorum.
İkinci de şöyle bir ihtimal olabilir. O sorunu sadece sen yaşıyor olabilirsin. Hani ha, evet, imkansız bir şey belki ama hani öyle bir durum olabilir.
Bu da zaten fikrin validasyonunu bozar.
O da ürün yapılacak bir fikir değildir zaten. Dolayısıyla ben 2 sene önceden bir gıdım ileri gitmemişim bu konuda. Fikir çalınacak bir şey değildir diyeyim. Sen bir şey söyleyecektin, sana bırakayım. Açarız sonra.
Orada şöyle çok önemli bir yaklaşım problemi var aslında.
Fikri beynin içindeki o olan şeyleri sanki gerçeğe dönüşmüş de para kazanıyormuş da insanlar bunu kullanıyormuş da gibi bir noktadan bakıyor girişimci oradaki duruma. Halbuki öyle bir şey yok. Yani 2 sene önceden ileri kat etmemişim diyorsun zaten aslında bazı şeyler hani yol bittiyse daha gideceğim bir yer yoktur yani. Çünkü 2 sene önce de biz aşağı yukarı aynı düşündük. Bir de pozisyonumuz gereği fikirlerin ilk karşılaştığı kişileriz aslında.
Hı.
Yani çünkü bir fikri ortaya çıkarttığı zaman kişi bunu projelendirdiği anda bizim önümüze geliyor zaten. Ve belki o yüzden bugüne kadar işte son 5-6 senedir belki 200'den 300'den fazla fikir sadece sırf önümüze düşmüştür.
Hı.
Belki daha fazladır bu arada sayısı. Ve hani bu fikirlerin ne kadar önemsiz olduğunu bu noktadan baktığın zaman çok fazla görüyorsun. Çünkü onun atıyorum hayatında 2 defa olmuştur ya da bir defa olmuştur. O zannediyor ki abi bak böyle bir çözüm var ya böylesi yok gibi bir şey var zannediyordur.
Bir de o çok küçük bir şey yapar, araya girdim de. Şimdi aklına bir fikir geliyor, tamam mı? Bir sorun görüyorsun. Sonra o sorunu çözeceğine inandığın bir fikir geliyor aklına böyle. Şimdi bunu dinleyen, izleyen herkesin böyle aklında o an canlanacak yani. Acayip fikri buldum diyor mesela. Şimdi otur onu, evet şöyle bakıyor.
Ve tam öyle bakıyor bu arada. Az önce baktığın gibi bakıyor.
Onu otur, tamam mı? Şimdi o bir fikir geldi aklına. Onu en tepeye yaz. Sonra çatallandırmaya başla. Yani bunu adım adım bir ürüne dönüştür mesela. İşte hangi özellikleri olmalıyı belirle. Hangi sayfalar olmalıyı belirle.
Ya da kitlesini mesela yine aynı şekilde.
Kitleyi belirle, regülasyonu belirle falan. Sonra şunu göreceksin. Aklına böyle jenerik, mükemmel bir fikir varmış gibi geldi ama o böyle aşağıya doğru gitgide gitgide böyle hani şey Orta Çağ Fransa'sının şeyler, soylu kadınların giydiği şeyler gibi böyle güzel başlıyor aşağıya doğru abi.
Ha ha ha.
O öyle bir yayılıyor ki sonradan şunu görüyorsun. Lan bu ürün değilmiş zaten. Aklına bir fikir gelmiş senin ama o ürüne dönüşecek bir fikir değil, altyapısı yapılmış bir fikir değil. O alt tarafı düzgün indirmek için de zaten insanlarla konuşman, feedback alman ve onu rafine edip işlemen gerekiyor. Bunu da tek başına zaten hiç kimse yapamaz bu arada. Direkt öyle söyleyebilirim deyip tekrar şey yapayım bu arada. Denk gelmişken söyledim.
Bu şey var, kaygı bozukluğu aslında bir yerde. Yani fikri belli oranda cahillik, belli oranda kaygı bozukluğundan kaynaklanıyor. Çünkü hani anlatılan hikayelerde şöyle bir fikir geldi aklıma, bunun startup'ını kurdum ve böyle başardım. Abi öyle başarmadı. Yani öyle başarmadığını bunu kendileri de söylüyor bu arada. Yani bununla alakalı hani Mark Zuckerberg mesela orijinal bir fikir bulmadı. Bulunmuş bir fikri çok güzel bir şekilde icra etti. Yaptığı yegane şey bu ve bu icrayla o parayı kazandı.
Hı hı.
Ya da o ekosistemi kurdu ya da o yola devam etmiş oldu. Bizim buradaki karşılaştığımız genel Kitle first time founder'lar, yani ilk defa bir girişim yapacak olan kişiler olmuş oluyor. Bu da fikre önem verme aşamasının çok yoğun olduğu bir süreç olmuş oluyor. Çünkü orada bir de anlatılan hikayeler bu arada Facebook'un hani Social Network filminde de çok fazla var ya, fikrimi çaldı, şöyle oldu, böyle gitti.
Hı hı.
Abi öyle bir şey değil zaten bu yani hani ve bu onlarca startup'ın, yüzlerce startup'ın içerisinde bir tane örnek ve yüzlerce dedim de bu arada aslında bu çok düşük bir rakam olmuş oldu. Az önce senin anlattığın şeylerle alakalı mesela aynı anda aynı sorunu gören birçok insanın olması durumunu çok güzel özetleyen bir örneği kendi hayatımızda yaşadık yakın zamanda. Geçen gün Orhan bize bir link attı ya, Otorepa ile alakalı çok benzer bir video çekmiş birisi.
Hı hı. Aynen.
Sonra adamları araştırdım mesela. Gerçekten bizim Otorepa'yı kurduğumuz dönemde onlar da 2 ay sonra, 3 ay sonra onlar da yayına çıkmışlar. Bizden 2-3 ay sonra yayına çıkmışlar. Ve bizden daha iyi icra etmişler.
Hı hı.
Bugün Otorepa yok ama onlar devam ediyorlar mesela.
Hı hı.
Bu fikri benim önce bulmuş olmam ya da o sorunu önce tespit etmiş olmam beni öne geçiremeyebiliyor eğer doğru bir icra gerçekleştiremezsen.
Ya bir de icranın dışında şimdi şöyle bir şey var. Fikrimi saklayayım falan filan. Şimdi böyle zaten bir şey olmasa deli saçması da. Fikir buldun. Şimdi bunu zaten geliştirme sürecim var. Nereye kadar saklayacaksın kısmına geleceğim. Senin bunu bir yani işe de alabilirsin, outsource de edebilirsin. Bir developer'a anlatman lazım. Bir işte UI UX designer'a anlatman lazım.
Tasarımcıya.
İşte bunu sosyal medyasına yapacaksın. O vizyonu bir sosyal medyacıya vermen lazım falan filan. Hepsini kendin yaptın. Bir superhuman'sın. Hepsini kendin yaptın. Onun müşterinin önüne çıkacaksın. Yani bu duyuracaksın mecburen bunu ve insanın önüne çıktıktan sonra ne yapacaksın yani? Hani bunu duyurduktan sonra mecburen bunu insanlar <laughs> ya böyle bir kafaya mı geleceksin?
Hayır bakmayın, kullanmayın <laughs> diyeceksin.
Bir bu var. Bir de karşılaştığın farklı petler olacak. Yani Otorepa'da da işte o Orhan'ın attığı girişimde de şimdi onlar başlamışlar. Bir yöne doğru gitmişler.
Aynen.
Biz Otorepa'da benzer bir şeyle başladık ama Otorepa o süreç içinde şuna döndü. Abi marketplace tarafı değil de bize ithalat yapacak birileri lazım mesela. Hani şimdi sen süreçte karşılaştığın kişiler de önemli.
Hı hı.
Bizim süreçte karşılaştığımız kişiler bizi marketplace'ten aldılar, dediler ki ya bize ithalat yapın. Ya biz manyak mıyız? Boşuna mı gittik? Almanya'ya, Hollanda'ya bilmem ne bir sürü tedarikçiyle görüştük. Yurt dışından bir sürü yedek parça tedarik edebileceğimiz insan bulduk. Çünkü o süreç içerisinde de gidiyorsun, müşterilerle konuşuyorsun. O anda pazar hazır olmayabiliyor mesela. Bize marketplace lazım değil diyor. Diyorsun ki okey, senin o zaman şeyine göre esneyim. Niye? Çünkü benim bir amacım var zaten. Para kazanmak. Başka bir amacım yok ve ona göre esniyorum. Hani dolayısıyla fikir saklamanın saçmalığını şeyde konuştuk. Diğerinde de fikir icra kısmına da bir şey yapmak anlamında söylüyorum. İcra ederken de o ilk fikirle başlarsın, bir şey yaparsın ama o fikire inat etmek zorunda değilsin. Zaten süreç, pazar, market seni başka bir yere yönlendirebilir.
Pivot etmek gerekebilir.
Buna da teslim olup akışın içinde devam edeceksin yani.
Ya birazcık aslında startup dünyasında su gibi olmak gerekiyor. Yani o illaki akacak bir yol buluyor ya, onun gibi bir mesele bu. Şeyde de bu olayla alakalı mesela şöyle bir örnek geldi aklıma. Bir tohum var elinde. Bu fikir olsun.
Hı hı.
Bu fikir bir tohum olmuş olsun. Sen bu tohumu cebinde tutarak bir orman yapamazsın.
Bu tohumu toprağa ekmediğin müddetçe asla o büyümeyecek zaten.
Hı hı.
Ve bunu oraya eken başka birisi olmuş olacak sen bunu yapmadığın takdirde. Ve yollar da bu arada hani her zaman senin gördüğün şey doğrudur gibi bir durum da söz konusu değil yani.
Hı hı.
Bu taraftaki bence en önemli şeylerden, durumlardan birisi bu. Ya burada bu arada bir de öne çıkmış insanların da büyük çoğunlukla yaklaşımı genelde icra tarafına, yani execution tarafına, uygulamaya geçirme tarafına odaklanıyor.
Hı hı.
Burada bazen şey de çıkıyor ya karşımıza çok fazla. Eskiden özellikle pandemi döneminde illallah etmiştik hatırlıyorsan. NDA imzalayalım, gizlilik sözleşmesi imzalayalım. Yani şu an sen katta senin o halini koyacağım oraya.
Evet. <laughs>
<laughs> Çünkü o artık hani bir yerden sonra affedersin boku çıktı bu işin yani.
Evet.
Ve konuşamıyorsun. Hatta bununla alakalı da Twitter'da falan da birileri daha konuşmuştu şeyde.
Hı hı.
Abi ben senin fikrini dinlemek için 50 tane şeyi imzalayacağım ve ondan sonra da oturacağım fikrini dinleyeceğim. Abi şu kadar paraya yapılırım diyeceğim. Hani bu sana makul geliyor mu?
Hayır bir de yani behey salak. Ha, salak oğlu salak hatta. Bana diyor ki NDA imzalayacağız. Yani benim fikrim var. Ben fikre dair hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> NDA imzalayacağız diyor. Tamam diyorsun, sözleşme geliyor. İşte bilgi sızarsa 50 bin dolarlık cezam var.
He, ceza maddesi.
Ya niye sızdırayım senin dandik fikrin, orası ayrı konu. Gerdiler beni durup dururken. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Benim sürekli fikir geliyor bana zaten. İnsanlar doğal olarak bir fikrim var, kaça yaparız diye bana geliyor. Şimdi senin o Ha, aynen öyle ve yok senin fikrinin benzeri geldi, aynısı geldi atıyorum.
Bu işin terapisti biziz zaten yani. Hani başka bir birisi değil.
Şimdi ben onu diyelim ki anlaştım yapacağım. Sonra kalkıp senin ya işte benim fikrimi çalmışsınız bilmem neyinle mi uğraşacağım ama senin fikrin de varmış, onun fikri de varmış. Ben niye sana bunun için ceza ödeyeyim deyip bu sinirlendiğim kısmı kapatayım. Bir de <laughs> şeyden bahsederiz belki. O da şimdi düşündükçe önemli geliyor. Hatta muhtemelen bir önceki bölümde de Girişenler Kulübü'nde de bahsettiğim bir kısım bu. Abi icra gerçekten önemli. Hatta damlaya damla göl orada bahsettiğim istikrar meselesi önemli icra kısmında.
Hı hı.
Çünkü senin aklına bir fikir gelir. Sen o fikri, önemli olan şey şu. Bir hayata geçireceksin, bir de sürdüreceksin. Sabote edildim. <laughs> Şeyde de şimdi bak bir tane örnek verip bitireceğim bu kısmı.
Evet.
Nikita Bier var ya, bu şeyin şu anda Twitter'daki Head of Product. Bu adam yıllar evvel, senesini hatırlamıyorum.
Hı hı.
İşte TBH diye bir şey yaptı, uygulama yaptı.
Hı hı.
Adam gitti bunu yanlış hatırlamıyorsam Facebook'a sattı. Abi şimdi hadi Facebook'a satılana kadar bilinmiyordu.
Hı hı.
Satıldıktan sonra artık herkes biliyor bu uygulamayı. Sonrasında belki 2 sene sonra, 3 sene sonra falan bu adam birebir aynısını yaptı.
Çok komik ya.
Gaz diye yaptı bu sefer. Gitti gazı şeye sattı. Discord'da sattı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu mesele sadece fikirle alakalı olsaydı o adam yapmış. Tamam, ilk onun aklına gelmiş, o yapmış. Facebook'a satıldığında bunu bütün dünya öğrendi. Bu işle ilgilenenler anlamında söylüyorum. Abi niye bir başkası yapıp da bunu Discord'da satmadı? Çünkü mesele doğrudan o fikir değildi. O fikri icra eden Nikita Bier'in uygulamasıydı, yaptıklarıydı, onu viral etme şekliydi vesaire vesaire. Dolayısıyla fikir bir yere kadar okey. Yani o fikir tamam da mesele onu kimin icra ettiği, nasıl icra ettiği ve nasıl bir execution yaptığı diyeyim. Orada senin güzel örneklerin vardı hani ilk hazırlıkta konuştuğumuz, belki onlardan bahsedersin.
Şeyde abi Airbnb mesela burada çok bir şey konuşurken bu arada Airbnb'yi illa örnek veriyoruz. <laughs> Öyle bir alışkanlık edindik. Şeyde Airbnb'nin mesela çıktığı dönemde Amerika'da forumlarda herkes abi evim böyle boş duruyor, bunu kiraya vermek istiyorum, şöyle yapmak istiyorum. Craigslist'te falan da bu arada daha önceden açılmış şeyler var. Bu fikir olarak oradaki 10 senelik bant içerisinde aslında var. Herkesin de haiz olduğu bir konu. Bazıları şey diyor, abi ev kiraya mı verilir, başka yabancıyla evde mi durulur? Hani bir sürü farklı tabii argümantasyon gelişiyor. Bunu bir sistem haline getirebildiği için Airbnb başarılı olmuş oluyor. Airbnb orijinal bir fikir bulduğu için değil, sistem haline getirdiği için ve daha önce örneğini verdiğim şekilde kendi odasındaki yatağını kiraladığı için.
Hı hı.
Yani bu hem bu cesaret işi bir yerde. Çünkü gerçekten riskli bir şey. Kimin ne geleceğini, neyi olacağını bilmiyorsun.
Tabii.
Ama bir şey yapacaksan da bu arada işte execution tam olarak o. Kendi yatağını verebilmen lazım ki önce. Ondan sonra ortaya bir şey çıkmış olsun. İnsanlar da bu sisteme güvenmeye başlasın. Sistemin bir açığı varsa da önce onu sen bul. Yani fikir olarak evet evimi kiraya vermeliyim. So what yani hiçbir karşılığı yok bunun. Ya da mesela bu bizim gözümüzün önünde yaşanan bir olay olduğu için söylüyorum aslında. Getir. Getir Türkiye'de mesela ilk çıktığında 2014-2015 o civarlardaydı hatırladığım kadarıyla. Biz Getir'den sipariş verince eve geliyordu ya, bu insanlar şok oluyordu ya. Özellikle annelerimiz, babalarımız ve onların nesli inanılmaz garipsiyordu durumu. Halbuki bu arada eskiden bakkaldan da falan söyleyince de gelen bir şey vardı bu arada bunun manuel şeyini.
Şimdi sepet sarkıtanlar aşağı.
Evet, sepet sarkıtanlar falan da. Ama mesela bu fikir, bunu bu arada araştırıp da baktım yani. Harvard Business'ta 90'larda çıkan makalelerde bu arada eve teslim market fikri var.
Hı.
90'lardan beri var bu fikir. Ama bunu sistematik olarak, çünkü operasyonel bir tarafı var bunun, lojistik tarafı var bunun. Hani birçok farklı etmeni var. Ve bunların hepsinin bir de marketing var üstüne. Mesela o zaman bize 20 lira mı 21 lira mı ne şey vermişti, promosyon vermişti 20 lirayla ama dünyaları alabiliyordun yani.
Hı.
Hani ha o ikinci büyüme dönemi.
Biz ofisin ilk zamanları para ödemiyorduk neredeyse yani şeyde. Aynen.
Pandemi döneminde yatırımcı parasını güzel yedirdi bize. Allah razı olsun. <laughs> Yani ama buradaki ne var mesela? Getir ve benzeri şeyleri de insanlar düşündüler. Ama birisi iyi uygulayıp bunu iyi implemente ettiği zaman tutturabildiği takdirde de büyümüş oluyor. Yani ne demek olmuş oluyor bu fikir? Abi sen istediğin kadar dünyanın en iyi fikrini bulduğuna inan. Ki zaten öyle bir şey yok.
Hı hı.
Hani inancını sorgulamıyorum. Böyle inanabilirsin. Bunu ne kadar uyguladığın ve ne kadar sonuç aldığınla herkes ilgilenecek. Bir yatırımcı falan da bu arada yatırım yaparken abi ben fikirden yatırım yaptım demiyor bu arada. Bir plana yatırım yapıyor.
Hı hı.
Yani az önce senin anlattığın şey ortaçağ Fransız kadın elbisesi <laughs> konseptindeki şeyi hazırlaması gerekiyor ve bunun sistematik olarak çalışacağına ikna olması gerekiyor. Kendisinin önce ikna olması gerekiyor, sonra yatırımcının ikna olması gerekiyor diyorum.
Hı hı.
Buraya senin eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Ya buraya aslında eklenecek bir şey yok yani tekrar çok düşünmeye gerek yok. Abi fikir saklanmaz diyorum. Çünkü fikir dediğin şey zaten bir hani cevher işlenip son maddeye dönüşmesi gerekir. Bunu da insanlar doğal olarak görecekler. O aradaki işlenme sürecinde de ne kadar çok insan alır, ne kadar feedback alırsan o cevher aslında o kadar kıymetli olacak. Aklına ilk gelen ham fikrin hiçbir önemi yok. Dolayısıyla fikir saklanmaz, fikir saklamayın.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.